Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün evimde bulunan malzemeler ile gerek entegresi, gerek bobini, gerek hoparlörü, gerek kabini, gerek döşemesiyle elimde bulunan malzemelerle bir aktif subwoofer kutusu yapacağım. Ee, bu süreçte size ne yaptığımı, nasıl kullandığımı, hangi malzemeleri nasıl yaptığımı, edindiğim tecrübeleri hepsini sizlere detaylı olarak aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım dikkatinizi çekecek güzel bir video olur arkadaşlar. O zaman başlayalım. Devremizi yapacağız. Ben devrede şu entegreyi kullanıyorum. T D A yetmiş iki doksan dört iki çarpı yirmi beş trafo verdiğiniz zaman yüz watt'a kadar bir güç elde edebiliyorsunuz. İşte kullanacağımız gerekli parçalar, devre malzemeler falan burada. Zaten ee, devre şemasını açıklama kısmından da bulabilirsiniz arkadaşlar. O kısma koyacağım ben. Yine devremizi besleyecek bir trafo. Bu normalde sanırım mikrodalgaların içinden çıkan bir trafo. Ben bunun sargılarını yeniden sardım ve değiştirdim. iki çarpı on üç buçuk yaptım. Yani bunu doğrulttuğumuz zaman iki çarpı on sekize yakın bir D C voltaj elde edecek. Bu da yapmak istediğim hoparlör, yani yapmak istediğim amfi devresi için gerekli enerji verecek arkadaşlar. O zaman direkt başlayalım.
Arkadaşlar devreyi yavaş yavaş tamamlıyorum. Birkaç parça kaldı. Bir on parça falan kaldı yaklaşık. Burada kablolar görüyorsunuz. Bunun ne için olduğunu merak etmişsinizdir. Bunlar öndeki potlara gidecek. Yani devrenin bulunduğu kısım ile potların ve jack'ın bulunduğu kısım birbirinden bağımsız olacak. Yerden dolayı içi biraz dar. Bu yüzden ben de içine doğru bir kablo uzatacağım ve kabloları bu şekilde ayarladım. Her biri farklı bir rengi, her farklı renk başka bir şeyi temsil ediyor. O yüzden işimi kolaylaştıracak. Bu şekilde ayarladım. Bakalım, devam ediyoruz. Arkadaşlar devre bitti ve bayağı gayet güzel oldu. Bunu ben yıllar önce de yapmıştım. Şimdi de yaptım ve şimdi yaptım <laughs> daha profesyonel geldi gözüme. Burada bir sürü kablo var. Bunları söylemiştim. Ee, alt kısmı da şöyle. Şurada küçük bir hesaplama hatasından dolayı bir kablo eklentisi var. Onun dışında gayet güzel. Devrenin çalışması da güzel. Test ettim. Ve e, eğer siz de bunu kendiniz yapacaksanız bununla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ee, öncelikle yapacağınız şeyi kafanıza biraz planlayın arkadaşlar. Hani veyahut da çizin. Çizim yeteneğiniz varsa, biliyorsanız, dersini almışsanız çizerek yap- yapmanız sizin için daha iyidir. Veyahut da benim gibi doğaçlama şekilde yapabilirsiniz. Yani bunun için biraz tecrübe lazım tabii ki. Yapa yapa tecrübede edinirsiniz. Bayağı bir uğraştım ve düşündüm. Sonucu da gayet güzel. Şimdi bunu kutuya takıp geri kalan işlemleri yapalım. Arkadaşlar devre kısmını bitirdik ki devrem gayet iyi çalışıyor. Bununla ilgili gerekli bilgileri verdim. Şimdi sırada kabini yapmada, e, kabinle ilgili yapmadan önce birkaç bilgi vermek istiyorum açıkçası. Şöyle hani e, aslında ben bas sesleri seven birisiyim ve bu yüzden yapacağım kabin de buna uygun olmasını istiyorum. O yüzden daha önce elime geçmiş olan subwoofer kutuları var. Burada var, yani bir tane daha kullandığım var. Zaten ölçüleri birebir aynı. Şimdi buna bağlı olarak bir tasarım yapmak istedim ve şöyle kabaca bir tasarım çıkarttım. Hani tasarımda şöyle anlatayım. Burası ön kısmı, burası da yan kısmı. Yani hava çıkış portu yan tarafta olacak. Şunun, yani bu normalde hava çıkış portu burası, hoparlör kısmı burası. Yani benim yapacağım sistemde aynı bu şekilde duracak. Hava portu yan tarafta, burası ön kısım. Burada bir tane daha hoparlör olacak. Ona göre ebatlarını ayarladım. İşte ayarlayacağınız ses kontrol tuşları falan bu tarafta olacak. İşte çıkışlar da arka tarafında olacak. Böyle bir sistem ayarladım. Ölçüleri de burada. Buna göre bir dizayn oluşturdum ben.
Sistemim hazır, ölçülerim hazır. O zaman başlayabiliriz. Arkadaşlar kesim işleri bitti şu an. beş parçası hazır. Arka kısmı hazır değil şu an. Çünkü elimde tahta bitti. Oraya başka bir şey yapacağım. Ee, şimdi şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Normalde hani bunu buradan bu şekilde vidalarsınız ama ben öyle yapmayacağım. Ee, bunu şöyle sabitlemeyi düşünüyorum. Buraya tahta koyup, yani araya tahta koyduğum zaman şöyle bir tahta, hem bu yüzden hem bu yüzden vidalayacağım ki daha sağlam olsun. Ee, neden böyle yapıyorum? Birincisi bu tahtaya çok güvenmiyorum. Ya biraz yağmurun altında kaldı vesaire. Hani bir de çok şey değil, geniş değil. bir santim genişliğinde ve yüksek bas vurduğu zaman hani o açılmalara sebep olabilir vesaire vesaire. Veyahut da yanlışlıkla yere düşürdüğünüz zaman açılabilir, kırılabilir. En sağlamı araya tahta koyup yapmak. Çok fazla bir şey kaybetmezsiniz. Sadece biraz fazla işçilik gerektiriyor ama onun dışında gayet sağlam ve güzel olacak. O zaman başlayalım.
Kaplayacağız. Bu normalde büyük subwooferları kapladıkları keçe denen bir bez. Bununla kaplayacağız. İşte bali süreceğiz etrafına, keseceğiz, yapıştıracağız. O şekilde yap-, halledeceğiz.
Kutuyu hallettim ve gayet iyi oldu. Bunu şöyle açabilirsem. Hı. Bunu sonra zımbalatmak için döşemeciye götürdüm. Orada köşelerini dikti. Daha güzel olur dedi. O şekilde hallettik. Eğer siz de yapabilirseniz o şekilde yapabilirsiniz. Bu da arka kapağı. Arka kapağı da yine zımbalattım ve gayet güzel oturuyor içine. Yani hem sızdırmaması için havayı çok güzel oldu. Güzel oturdu içine. Yani beklediğimden iyi bir sonuç aldığımı söyleyebilirim. Gayet de güzel gözüküyor. O zaman tek bir işimiz kaldı. Bütün işlemleri birleştirmek.
Televizyonların içinden çıkan bir anahtar. Genel açma kapama için kullanacağım. Ucuna da böyle bir parça buldum. Onu da yapıştırdım. Şu şekilde duracak bu. Şuradan kestim, tamam. Tamam. Arkadaşlar bu makaron ısıttığınız zaman küçülen bir malzeme. Karantinanın otuzuncu gününde arkadaşlar bazı komşular çıldırıyor. Arkadaşlar yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Ee, yapacağım son birkaç şey kaldı. Birincisi, burada açtığımızda yanması gereken bir tane led var. Şimdi bu led e, normalde ona siz üç volt vererek yakmanız lazım. Ama ben onun için bir trafo veyahut da herhangi bir dönüştürücü kullanmak istemiyorum. Direkt şebekeden aldığım elektriği buna basit devre elemanlarıyla kullanarak bir yakmak istiyorum. Onun için de şöyle bir küçük bir devre var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada bir adet altı nokta sekiz mikrofarad kondansatörümüz var. Şu şekilde göstereyim.
Gördüğünüz gibi şeması bu şekilde arkadaşlar. Direncimiz e, normalde bu devreyi yapan bazı kişiler de var. Direncini otuz üç kilo ohm kullanıyor. Şimdi benim kullanacağım L E D mavi renkte olduğu için mavi renk için biraz daha enerji gerekiyor. O yüzden ben direnci biraz daha düşürdüm. Bu şekilde daha da parlak bir renk aldım. yirmi iki kilo ohm kullandım. Aynı şekilde kırmızı ve yeşil için de kullanabilirsiniz. Bu yine sizin tercihinize bağlı. Bu şekilde basit bir devresi var. Bunları alternatif akım verdiğiniz zaman şu şekilde kondansatörün eksisi, L E D'in eksisi, artısı L E D'in artısı oluyor. Bu şekilde bunlar da L E D'e gidecek. Evet arkadaşlar, çok çok uzun süreçler geçti. Gerek devresini yaptık, gerek kabinini yaptık. Çok uğraştım ve gayet de güzel bir sonuç aldım arkadaşlar. Yani müzik sistemimi telefonuma bağladığım zaman inanılmaz bir ses kalitesi veriyor. Hatta amfi o kadar güçlü ki hoparlörün şurasında bir yırtık oluştu. Tabi hoparlör de uzun kullanılarak dayandı ama yine de amfi güçlü olduğu için birazcık yırtılma oldu. Onun dışında çok çok iyi. Ses kalitesi olsun, diğer şeyleri olsun, görünümü olsun, özellikle görünümü. Bu kadar güzel bir şey çıkacağını beklemiyordum. Gayet de güzel bir şey oldu. Ee, bu videoyu attıktan bir gün sonra, bir iki gün sonra bir test videosu gelecek. Beklemede kalın arkadaşlar. Siz de bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek bol projeli günler.